Kayıp Renklerin Peşindeki Çocuk. Renklerin unutulduğu bir diyar vardı. Her şey, ağaçlar, eller, gökyüzü, hatta insanların gülüşleri bile gri tonlarındaydı. Ama Elara adında küçük bir kız, büyükannesinin anlattığı masallardaki o canlı dünyayı hatırlıyordu. Kırmızıyı, maviyi, sarıyı hayal ediyordu. Bir gün taban arasında eski bir sandık buldu. İçinde renkleri solmuş olsa da bir zamanlar ne kadar parlak olduğunu belli eden resimli bir masal kitabı vardı. Elara kitabın sayfalarına dokunduğunda parmaklarının ucunda hafif bir titreşim hissetti. Renkler gerçekti. Onları bulmalıydı. Elara ertesi sabah küçük bez çantasını hazırlayıp yola koyuldu. Kitabının dışındaki gri ormana doğru ilk adımını attığında önünde minicik, pırıl pırıl bir ışık belirdi. Bu, ona yol gösterecek olan ateş böceği Işık'tı. Işık, Elara'yı ormanın derinliklerindeki bir mağaraya götürdü. Mağaranın girişinde kocaman, uykucu bir ayı uyuyordu. Ayının hemen yanında bir çalı asılı duran tek bir yakut kırmızısı böğürtlen parlıyordu. Elara cesaretini toplayıp sessizce parmak uçlarında yürüdü ve böğürtleni nazikçe kopardı. Ardından hiç dalganın olmadığı sakin bir göle vardılar. Gölün tam ortasında suyun üzerinde tek bir masmavi tüy yüzüyordu. Elara huzurla dolduğunu hissetti. Ayakkabılarını çıkarıp yavaşça serin suya girdi ve sakince tüyü aldı. Yolculukları onları yüksek bir tepeye çıkardı. Tepe gri kara hindibalarla doluydu. Elara, büyükannesinin "Sarı en içten kahkahalarda saklıdır" dediğini hatırladı. Komik bir anısını düşünüp <laughs> kahkahaya boğuldu ve kahkahası çınlarken ayaklarının dibindeki bir kara hindiba parlak, neşeli bir sarıya dönüştü.
Elara çantasına kırmızı böğürtleni, mavi tüyü ve sarı çiçeği koydu. Çantasından dışarı sızan hafif renkli ışıklar gri patikayı aydınlatarak ona umut veriyordu. Artık renklerin gücünü içinde hissedebiliyordu. Yolları üzerinde tek başına kalmış, kurumuş bir fidan gördüler. Elara, fidana yardım etmek istedi. Sakin gölden avucunda taşıdığı bir miktar suyu fidanın dibine döktü. O anda fidanın kuru dalından hayat dolu yemyeşil bir yaprak filizlendi. Akşam serinliği çökünce Elara bir ağacın altına oturdu ve çantasından ekmeğini çıkardı. Titreyen küçük bir sincap onu buldu. Ekmeğinin yarısını sincapla paylaştı. Bu iyiliğiyle birlikte yanındaki kuru yaprak yığını sıcak bir turuncuya boyandı. Işık, Elara'yı en yüksek dağın zirvesine çıkardı. Gökyüzü milyonlarca yıldızla doluydu. Elara, evrenin bu büyülü güzelliği karşısında hayrete düştü. O an hissettiği hayranlıkla ayaklarının dibindeki sıradan bir taş, derin ve gizemli bir mor renkte parlamaya başladı. Elara'nın çantasında artık tüm renkler vardı. Geri dönüş yolunda çantasından yayılan ışıklar birleşerek küçük bir gökkuşağı oluşturdu ve önlerindeki gri sisi dağıttı. Kasabası uzaktan göründüğünde Elara adımlarını hızlandırdı. Elara, kasabanın meydanına vardığında çantasını açtı. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil, turuncu ve mor bir ışık seli gibi dışarı fışkırdı. Renkler binaların duvarlarına, ağaçların yapraklarına, insanların elbiselerine dokundu. Dünya yeniden renklere kavuşmuştu ve herkes renklerin ne kadar harika bir hediye olduğunu hatırladı.
Bir kitabımızın daha sonuna geldik. Yeni kitaplarımızdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hoşça kalın minik dostlarım.